Merhaba arkadaşlar. Evet, Ark Ultimate'e kaldığımız yerden devam ediyoruz demek isterdim ama ben video dışı arkadaşlar öylesine şu hayvanı evcilleştirdim. Aktarayım. Bu ne be? Havalı seyir kostümüyüm. Ha, kostümmüş, tamam. Evcilleştirdim arkadaşlar. Ve acayip iyi özellikleri var. Yani Trike'ye bile saldırabiliyorum şu anda, o derece. İnşallah tabii öldürebilirim. <laughs> Bir saniye, seviyesine bakmadan dalmasaydım keşke ama. Dodo öldü, sorun değil arkadaşlar. Evet. Tamam, öldürebildik. Ben öylesine bir evcilleştireyim dedim arkadaşlar. Sonra bir baktım. Bu hayvanda cidden acayip potansiyel var arkadaşlar. Baksanıza şimdiden 800 can oldu bile. Valla ben bu hayvanla çok iyi şey yapabilirim diye düşünüyorum. Hatta şimdi arkadaşlar Oo. Oo. Tamam, sakin. Bir saniye, canı doluyor mu? İnşallah doluyordur. Et yemiyor yanlış bilmiyorsam, ot yiyor. Otla canı daha fazla doluyor mu? Yok. Onunla alakalı bir şey yok. Tamam arkadaşlar. Ben en son hatırlarsanız Ark Mobile'de, yani Ark Ultimate olmayan Ark'ta arkadaşlar, ben gidiyordum böyle şey avlıyordum, yılan avlıyordum. Yılanla seviye kasıyordum. Şimdi bu hayvan elime geçtiği için sizlerle beraber yılan avlayacağız ve onunla seviye kasacağız. Bu arada bu görüntü çok kötü. Şunu değiştiremiyor muyuz? <coughs> Heh, tamam. Daha iyi arkadaşlar. Çok arkadan geliyormuş gibi. Farklı saldırı gelecek. Arkadaşlar bu üstte bir şeyler yazıyor da ben o yüzden bir sessiz kaldım. Bu arada böyle yeni saldırılar da yapabiliyormuşuz. Mesela bu veya şu varmış. Ne? Yani ikisi de benzer. Neyse arkadaşlar, hemen şey kısmına gideyim. Bu işte yılanı keseceğimiz kısma gideyim. Arkadaşlar birazdan gece olacağı için ben şimdi eve gitmeye karar verdim.
Bu arada arkadaşlar ev birazcık değişti. Çünkü şöyle bir şey yaşandı video dışında. 95 seviye bir tane titanoboa vardı. Ben vurmuştum. Hayvanı vurduktan sonra kaçtım. Ondan sonra herhalde bırakmıştır diye eve gittim. Eve gittikten sonra arkadaşlar evi yıktı hayvan. Yani tamamen yıktı. Ev yok oldu aslında. Ben bir daha yaptım evi ve bir daha oynuyorum şu anda. Cidden mükemmel bir şey. <laughs> Ama vallahi yani çok mutsuzdum normalde arkadaşlar. Bu hayvanı evcilleştirdiğim için şu anda acayip modum yerinde. O yüzden bir like de atarsanız gayet mutlu olurum arkadaşlar. Neyse şimdi size bir taktik de göstereyim. Bunu göstermek istiyorum size aslında ama yani göstermek istiyordum aslında ama şimdiye nasip oldu demek ki. Şurada arkadaşlar bir saniye. Dinozor falan nerede o? Heh, bunu arttırıyorsunuz arkadaşlar geceliğin. Oyuna başlaya basıyorsunuz. İstediğiniz zaman bu arada geri hızına döndürebiliyorsunuz. Şimdi 3 katı daha hızlı gece geçecek. Bakın. Gece olsun bir. 3 katı daha hızlı geçecek. Videoyu bu arada birazdan şey yapacağım. Sabah da 3 katı hızlı geçiyor. O yüzden yani sabahleyin kullanmayın. Neyse arkadaşlar birazdan gece olur. Ben o zaman gösteririm. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere çok hızlı geçiyor. Akşam neyse hemen geçsin. Evet arkadaşlar gerekli bölgeye geldik. Ve şimdi gücümü bir tane Carboniums'te test edeceğim. Kaç vurduğumu falan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Arkadaşı çok mu seviye? Bakmadım ki ona. Arkadaşı çok mu seviye? Arkadaşlar arkadaşı çok seviyeyse bittik. Çok seviye değil gibi ama yani korkutuyor yine de arkadaşlar. Vallahi geliyorlar. Neyse sorun yok. Mu acaba? Çok fena bir sorun var arkadaşlar. Şu anda istesem de arkadaşlar öldüremem bu hayvanları. Çünkü canım feci azaldı. Ya her yerden dalıyorlar.
Hadi. Hadi. Son anda arkadaşlar. Yılana şu anda dalamayız. Canı fullenmesini bekleyip dalacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar. Canı 404 oldu. Bu arada can kasmayı arttırdım. Çünkü ben hileci biriyim. Evet, hiç yalan söylemem ben. Hileci biriyim. Dümdüz. Hileciyim, evet. Neyse arkadaşlar, şimdi yılanlarla vs atacağız. Tabi dayanıklı... Siz bir saniye. Arkadaşlar, bu arkadaşlar geçen de bakın beni öldürmüşlerdi. Bu arkadaşlardan bir ufak bir intikam alalım. Yani ufacık bir intikam alacağım. Ufacık yani. Bütün soylarını tüketmek gibi. Ufacık bir intikam. Geçen de bu vardı. Bu hala hareket etmemiş. Dur bir öldüreyim. Oha! O ne biçim bir kitin sayısı? Kaç seviyeydin sen? Arkadaşlar ben hileci biri olduğum için dayanıklılığı da arttıracağım şimdi. Arkadaşlar yemin ederim oyuna girdiğim gibi böyle bir şey yaşamam. Şaka mı ya? Gel gel. Zınk. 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 Bizimki de ölüyor. Allah. Ya bizimkine vuruyorum yanlışlıkla. Kaç canı kaldı? Vur. Vur aslanım. Dur bir. Agresif. Gel. Vur şunu Allah aşkına. Mızrak saplayacağım. Gelişine bir tane. Ah. Vallahi kafayı yiyeceğim <laughs> arkadaşlar. Oo. Ne oluyor? Ya. Siz benim tehlikemi biliyor musunuz? Siz benim tehlikemi bilmiyorsunuz sanırsam. Size ben bir tehlikemi göstereyim. Gördünüz mü tehlikemi? Ne kadar da tehlikeli bir insanım ya. Çok tehlikeliyim, aman Allah'ım. Arkadaşlar ben bu dayanıklılığı arttıracağımı düşürdüm mü acaba? Evet, düşürmüşüm. Şuna baksana. Çok iyi. Evet arkadaşlar, tam level atlatırken bir tane hain bir yılan arkamdan geldi. Şimdi onu bir öldürelim hemen. O bayağı bir seviye. Evet, 80 seviye. Oha. Benim hayvan inşallah bayılmaz. Bayılırsa <laughs> öldük demektir. Bunda arkadaşlar titanoboğalar acaba düşürmüyor mu diyecektim. Sanırsam bayılacak arkadaşlar. Evet, düşürmüyormuş sanırsam. Ve hayvan bayılmak üzere. Böyle şey olmaz olsun. Envanterimde değerli bir şey yoksa arkadaşlar ben her şeyi atacağım envanterimden hemen. Kabul et. Zaten değerli bir şey yoktur. Yani umarım. <laughs> Aha mesela kurbağa arkadaşlar. No, yılan avlanır da yine. Ay. Gelme işte kardeşim. Gelme ya. Allah Allah, canına mı susadın? Sen de mi canına susadın? Gel. Gel. Bugün canı susayanlar günü. Eğer canınızla susadıysanız arkadaşlar siz de bu numarayı arayabilirsiniz. Gerçek bir numara vermeyeceğim tabii ki. <laughs> Şimdi denk gelir menk gelir sonra beni suçlar ya, yok numaramı niye dağıttın, sana dava açıyorum falan filan, hiç uğraşamam. Biliyorsunuz ben böyle şey, bak kurbağayı vurduracaklar. Vay hainler, beni kurbağayı vurduracaklar, sonra kurbağa bana saldıracak. Ama yer miyim ben? Tabii ki de yerim. Yerim derken şaka yapmıyordum. Harbi yerim. Kurbağayı da yerim. Gel gel gel. Aa! Hayır, arkadaşı geldi. Abisi geldi. Kurbağalar beni yermiş. Hah, gel. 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 Abin gelsin kardeş. Abin gelsin. Oyun çok fena kasıyor ya. Bayılacağım mı? Bayılma, dur. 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 Bayılma ne olur, dur. Dur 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 dur. Dur. Dur diyerekten olmuyor. Yeni bir taktik. Ya şimdi bu, ha tamam. Güzel. Evet arkadaşlar, hepsi taktikti. Bu arada arkadaşlar şaka maka ben güya şey yapacaktım. Bayıltıcı ok açılmadan bayıltıcı ok kazanacaktım ama <laughs> bayıltıcı ok açıldı bile. Yani çok hızlı seviye atlanıyor çünkü Ark Ultimate'de. Neyse arkadaşlar, eğlenceli oldu bence. İnsanları, ya hayvanları öldürdük. Gayet zevk aldım ben. Böyle videoların devamını isterseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Aslında bu tam bir video sayılmaz. Sadece hayvan öldürme videosu. Hatta başta av zamanı yazacağım. Sırf bu yüzden. Yani avlanmış olduk. Av mevsimi geçti mi bilmem ama avlanmış olduk. Şöyle elde ettiklerimize bir bakalım. Gayet güzel şeyler elde etmişiz. Ve arkadaşlar hem seviye kastık hem avlanmış olduk. Bu hayvanın da şöyle fotoğrafını çekelim. Hemen. Çünkü başta bunu koyacağım. Çünkü niye olmasın? Av vakti hem de bu hayvanla. Arkadaşlar bence gayet eğlenceliydi. Ben gayet eğlendim. Ya artık bayıltıcı ok açıldığına göre harbi düzgün, bakın düzgün videoları çekebilirim. Yani hayvan tutma, atıyorum Dino tutma, atıyorum Raptor tutma gibi videolar çekebilirim. Bu bir tık boş bir videoydu. Hem intikam alma videosu hem avlanma videosu oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir saniye. Görüşmek üzere. Bay bay.